Sen de Yap T V'den herkese selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni almış olduğum Ray ban Wayfarer modeli güneş gözlüğünü inceleyeceğiz. Evet, şimdi ürünü inceleyelim. Ee, şöyle kahverengi bir deri kutuya sahip gözlük taşıma kutusu. Şöyle içini açalım. Hatta dışında e, Ray-Ban'ın kendi markasını gösteren bir simge var. Üzerinde yüzde yüz ultraviyole korumaya sahip olduğunu gösteriyor. Şöyle kutu içerisinden neler çıkıyor? Şöyle güneş gözlüğümüz. Onun dışında bir adet e, The Icons adı altında bir broşür çıkıyor. Ha, burada e, broşürde gözlük modellerini tanıtıyor. Evet, burada almış olduğunuz gözlükler dışındaki e, tüm modelleri sizlere gösteriyor. Bugüne kadar klasikleşmiş modellerini. Onun dışında burada özel lensleri var. Evet. Bu broşürü böyle. Bunu buraya koyalım. Şöyle. Onun dışında şöyle bir şey daha var. Bunun üzerinde Ray ban logolu bir temizleme bezi var. Şöyle galiba süet olması lazım. Evet, bunu da böyle koyalım. Burada bir broşür daha var. Bu neymiş? Ha, bu da kullanma kılavuzu tarzında bir kağıt. Şöyle Q R kodlu, Ray ban logolu. Bunu da şuraya koyalım. Evet, e, bunun içine baktığımız zaman şöyle tam görünüyor mu bilmiyorum ama süet bir yapısı var. Gözlüğü koyduğumuz zaman e, herhangi bir çizilme meydana gelmez diye düşünüyorum. E, bunun kabının kahverengi olmasının sebebi ise normalde Ray ban gözlük alanlarda olan klasik bir kaptır bu. Hepsi de siyahtır. Bunun kahverengi, kahverengi olmasının sebebi gözlüğün renginden kaynaklanıyor. Şöyle baktığınız zaman kahverengilikleri görebilirsiniz. Biraz sonra çekimlerle daha net göreceksiniz. Renginden dolayı bu ürünün rengi de kahverengi. Evet, e, gözlüğümüze geldiğimizde Evet, şöyle açtığımızda bakalım yanlarında neler yazıyor. Evet, şurada gördüğünüz gibi e, markanın modeli yazıyor. Wayfarer modeli. Burada handmade olduğunu ve İtalya'da üretildiğini gösteren bir ibare var. Şurada da R B kırk üç kırk. Bu R B kırk üç kırk, hatta şu yedi yüz on, bu gözlüğün kendi modelini gösteren bir kod. Evet, bunun dışında şurada netlerse göreceğiz. Evet, elli, yirmi iki, yüz elli yazıyor. Bunlar ekartman değeri. Ekartman değeri de şöyle izah edeyim size. Ee, nasıl biz kıyafet alırken belli bir bedenler, belli bir ölçüler varsa gözlüklerin de böyle bir ölçüleri var. Tekrardan göstereyim. Benim gözlüğümün ekartman değeri şurada elli, yirmi iki, yüz elli. Yani bu ne anlama geliyor? ellinin anlamı bu gözlük camındaki soldan sağa olan uzunluk, mesafeye elli milimetre olarak e, yazılmış. yirmi iki ise şu hani burun bandının olduğu yer yirmi iki, yani iki nokta iki santim. Eğer sizin burnunuz daha genişse veya daha darsa bu değer daha e, küçülüp büyüyebiliyor. yüz elli ise şu gördüğünüz uzunluk, yani gözlük sapının uzunluğu oluyor. Bu da on beş santim uzunluğuna denk geliyor. Gözlük alırken eğer yüzünüze uymuyorsa ekartman değerlerini değiştirebilirsiniz. Evet, e, dediğim gibi bu aslında kahverengi bir renkte gözlük. Şöyle farklı açılardan güneş vurduğu zaman kahverenginin açık ve koyu tonlarını size yansıtabiliyor. Evet, genel olarak, genel olarak e, gözlüğün malzemesi, yani şu çerçeve kısmı plastikten üretilmiş.
Herhangi bir ağırlığı, yani çok aşırı derecede ağır bir gözlük değil. Gözlüğün camları hafiften yeşil gibi görünüyor. Ee, aynalı bir model değil. Dışarıdan yansıması herhangi bir şey yok. Ee, mineral cama sahip. Çizilmesi normal camlara göre daha zor. Ee, Degree var bu gözlükte. Yani degree'nin anlamı şu. Genel bunda çok çok az var ama bazı gözlükleri e, genelde kışın kayak sporlarında kullanılan gözlüklerde üst tarafın daha koyu, alt tarafınsa daha açık olduğunu görürsünüz. Bu yavaş bir şekilde geçiş yapar. Bu gözlükte de e, degree var. Fakat çok az seviyede bu e, bulunuyor. E, onun dışında gözlüğümüz ultraviyole ışınları e, koruması yapıyor. Yani güneşten gelen zararlı ışınları e, gözünüze gelmesini önlüyor. Onun dışında da söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ise sizi gözlüğün görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.